Paratiroid bezi, tiroid bezinin arkasında bulunan mercimek büyüklük, büyüklüğünde olan dört tane bezdir. Parathormon salgılar. Parathormonun hedef organı kemik, böbrek ve bağırsaktır. Kan ile diğer dokular arasındaki kalsiyum fosfor dengesinin korunmasını sağlar. Kanda kalsiyum miktarı normal değerin altına düştüğünde parathormon salgılanır. Kemikten kana kalsiyum minerali geçişini sağlar. Kalsitonin ne yapıyordu arkadaşlar? Kandan kemiğe kalsiyum geçişini sağlıyordu. Parathormon onun tam tersi yönde çalışıyor. Yani kemikten kana kalsiyum geçişini parathormon sağlar. Bağırsak ve böbreklerden kalsiyum emilimini arttırır. Böbreklerden fosforun atılmasını hızlandırır ve kandaki fosfor miktarını da azaltır. Parathormon ile kalsitoninin hormonu birbirine zıt etki eder, antagonisttir. Az salgılanırsa parathormon kanda kalsiyum seviyesi normal değerin altına düşer. Az salgılandığı için değerleri optimum hale getirecek olan kalsiyum dokulardan kana çekilemez. Bu durumda kemik ve kaslarda kalsiyum birikimi artar. Kaslarda ağrılı titremeler oluşur. Arkadaşlar her şeyin fazlası zarardır. Yani kalsiyum kemik ve kaslarda normalden fazla birikirse de zararlıdır. Bu durumda titremeler oluşuyor e, ve ağrılar oluşuyor. Bu hastalığa biz tetani adını veriyoruz. Fazla salgılanırsa kandaki kalsiyum miktarı oldukça artarken kemik ve kaslarda bu sefer ne olacak? Kalsiyum birikimi azalacak arkadaşlar. Böbrekler tarafından fazlasıyla geri emilen kalsiyum böbrek taşı oluşumuna neden olur. Kaslarda kalsiyumun azalması kaslarda zayıflamaya neden olur. Az olması da sıkıntı, fazla olması da sıkıntı arkadaşlar. Sorumuza bakalım. Kandaki kalsiyum miktarının normal değerin üstüne çıkması durumunda böbreklere ve kemiklere etki ederek kalsiyum miktarının azalmasını sağlayan hormon hangisidir? Kalsitonindir arkadaşlar. Hipofiz bezinden salgılanan T S H etkisiyle tiroid bezinden tiroksin hormonu salgılanır. Buna göre tiroid bezinden salgılanan tiroksin hormonunun görevi aşağıdakilerden hangisidir? A. Kan şekerinin ayarlanmasını sağlamak, kan ve kandaki kalsiyum miktarını azaltmak. C. Kandaki kalsiyum miktarını arttırmak. D. Hücrelerin kullanacağı oksijen miktarını ayarlamak. E. Kanın osmotik basıncını ayarlamak. D seçeneğidir arkadaşlar.